Evet sevgili canlar, selamlar tekrardan. Hitman Absolution'ın final bölümüyle karşınızda olacağız. Öncelikle oyuna geçmeden önce birkaç yorumdan bahsetmek istiyorum. Özellikle bir tanesinin üstünde duracağım. Çünkü bu benim için de önemli bir şey. Şöyle, Notusval arkadaşımız bir hafta önce bir yorum yapmış. Şöyle demiş. Selamlar, kanalını yeni keşfettim. YouTube'da artık şu zamanlarda bu tarz sakin oyun oynanış videoları görmek beni gerçekten sevindirdi. Çünkü artık oyunlar çoğunlukla Twitch'te oynanıyor. Fakat canlı yayın ortamında izleyiciyle sohbet, muhabbet, bağışlar vs. okunduğu için sakin kafadaki videoların yerini tutmuyor demiş. İster istemez hem yayıncı hem de izleyicinin dikkati kayıyor. Ancak bu tarz dümdüz video şeklinde olan oynanış videoları dizi veya film gibi keyifle izlenebiliyor demiş. Eski YouTube'u hatırlattığın için teşekkür ederim. Emeğinin hakkını almanın dileğiyle demiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Yani bu yorumun üzerinde özellikle durmak istedim. Çünkü benim de bu kanalda bu şekilde videoları çıkartıp sizinle buluşturma sebebim birinci olarak buydu. Yani çok fazla uçtulu kaçtılı videolar oluyor. Takip edemiyorsun. Nerede ne olmuş, diğer insanların konuşmaları vesaire vesaire böyle zor bir durumda oluyor. Yani tam izliyorsun, keyif veriyor ama böyle sakin modda odaklanmış şekilde oynamak rehber niteliğinde alt tab gibi düşünebilirsiniz. Daha güzel oluyor bence. Ve ben de bu yolda devam edeceğim. Yani sevindirdi beni gerçekten böyle bir yorum almak. Beklediğim bir yorumdu aslında. Yani böyle bir yorum acaba gelir mi diye. Geldi. Demek ki yine bu şekilde izlemek isteyen arkadaşlar da mevcut hala. Evet, devam ediyoruz. Finaldeyiz. Dexter'a sıkacağız. Blackwater Park'a sızmıştık. Layla'yı indirmiştik. Evet, geri sayım. Başladık. Evet, şurada adamlar var. Burada adamlar var. Şöyle. Arkanız dönük mü? Bu
This is crazy. Blowing up your own building to stop one guy?
tarafa bakmayın. Nasıl yapacağız?
Blame him? Layla's down there with the man who killed his son. Shit like that would on edge. Command, charges 7 through 12 are live.
4 dakikamız var.
Over.
Sen arkana dön sana. Döndün döndün. Görme görme görme. Bakma.
Oh, çok güzel geçtik ha. 4 dakika kaldı. Evet. Kayıt noktasını etkinleştirdik. Bakmayın buralara, bakmayın, bakmayın. Ortanızdan, ortanızdan. Geçip geçip giderim ben böyle.
Are the mines in place?
Yeah.
Attention, Alpha Unit.
Hot and ready to go.
Throughout sectors.
Görmediler, görmediler. Evet, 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 evet. Şimdi bunlara değersek bom. Değmeden. İyi geçtik ha. Var mı başka? Şuradaymış. Şöyle yapacağız. Şuradan bir girelim. Hoppa, evet. İçerideyiz. Çık. Evet. Evet. Burada bomba var mı? Kapıda birileri var. Anahtar kart. Ver. Bu ne? Kahve kupası ver. Kafalarına vururuz birinin. Silah çek. Şarjörler değişmiş. Tık. Evet. Kapı nereye açıldı? Kimse yok. Evet, başlıyoruz. Ve tak. İşte bu. Yat lan aşağı. Yat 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 yat. Mermi manyağı ettim herifi. Tak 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 tak. Götüne başına mermi dolduruyorum hala. Oh. Sıktık kafasına. Devam et. Çok güzel. Kurtardık kızı. Hala money diyor ya. Gebercen halen de. Al sana money. Lan para öyle atılır mı be? O parayı alacaksın. Gidip yiyeceksin. Gerçi bunların para derdi yoktur. Paralar uçuşurken Los Angeles mı artık? Nereydi burası hatırlayamadım. Tamam. Hakkını verelim hadi. Bağışlanma. Evet. Absolution bölümü.
Good luck, 47.
Ve şuraya gidip indireceğiz. Şimdi elimizde kazo var.
Secure?
Go ahead.
Evet, line secure, evet.
We've located the Burnwood family gravesite.
Anında burada bir pompalı var.
Very well.
Teşkilat SPS ver bunu da.
Proceed with the exhumation.
Yani işe yarayabilir.
Honestly, I don't know what you expect to find.
Allah görüyordu diyecektim.
Our investigation was thorough. Diana Burnwood died that day. We have the police and autopsy report.
Taşı da ver.
47 himself confirmed the kill. What more do you want?
Sen işemeye devam et aslanım.
We've underestimated 47 more than once. No, I don't buy it.
Kimse görmezken şöyle.
Burnwood is more than capable of faking her own death. She could outsmart you in a heartbeat.
Nerede o herif? Buradaymış. Şurada birileri var. Şuradan şöyle ufak ufak gitmece. Kimse bakmıyor. Oh. Siper değiştir. Sen öteki tarafa bir git la. Dön arkanı. Dön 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 dön. Aferin. Devam edelim. Kimsecikler yok. Vay, görüyordu az daha. Burada bir şey, şurada bir silah var. Da gerek yok. Pompalı kalsın elimizde. Siper değiştir. Sen hiç arkana bakma, tamam mı aslanım? Oh, şuradan şöyle şöyle şöyle. Aç kilidi, aç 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 aç. Görme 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 görme. Oo. Geçtik. Evet, devam devam devam.
Management already suspects we lied about the Hope operation.
Biraz
And when they hear you pooled these kinds of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers.
sıkıntılı ama öldüreceğimiz birileri mi var? Evet. Jade'i bulmamız lazım. Jade'e sıkacağız.
The real reason Burnwood went rogue, your little science project, everything.
Yo, bulmayacağız. Sıkmayacağız ya. Sadece bulacağız Jade'i. Hadi bakalım. Kazo ile beraber gidelim.
I'm not going down because you're obsessed with a dead woman.
Adam var orada.
Management will believe what I tell them to believe. You wanted to play in the big leagues.
Ha, buraya bakma.
Well, this is your chance.
Geç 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 geç.
Get it done or start writing up your own epitaph.
Geç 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 geç, yürü yürü yürü. İyiyiz. Geçtik. Jade burada.
Why is that concrete not above ground yet?
Allah, adam varmış burada la.
The technician working as fast as he can.
Evet.
You realize this is illegal to lock this place down in the middle of the day.
Jade. Lan kafanın ucunu görüyoruz.
Then maybe you should have come by night, eh?
Don't push me, Doctor. You're good, but not even close. What?
Jade'e mi sıkacağız? Kırmızı değil ki bu.
Has definitely been. Someone is buried in here. The question, of course, is who?
Tamam, Jade'i bulduk.
Keep me notified and speed it up.
Öldür diyor. Tamam. Jade'e sıkacağım birazdan.
Şüpheli bir hareket. Niye orası düşmedi ama? Aman talk to me hadi. O kadar ateş ettik. Niye düşmedi orası? Bak hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Yapıştırdık Jade'i. Görmeyin lan, bakmayın bu tarafa. Kimse yok. Jade'i indirdik. Kazo'yu reload ettik. Devam. Evet, 72.150 ile Silent Assassin's şu an. Evet, yeni bölüme geçince sıfırlandı. Yakımhane. Praetorianları ortadan kaldır. Kazo'yu al.
Travis to Praetorians. We are on high alert. Close rank and shoot anyone who approaches.
Ha, tamam. High alert'tasınız. Gel gel gel.
If you really are the best, this is the time to prove it.
Tak. Biri gitti. Biri gitti. Oğlum karşınızda 47 var. 47'ye çatmayacaktınız. Siz çok kötü bir şey yaptınız diye bir 63 style şarkısı. Aha. Tak. 2 de gitti. 2 de gitti. Aha. Tak. 3 de gitti. İşte bu. Anam burada şey var. Şarjörü değiştir. Ya arkadaş bu kadar mı basit yav? Ha? He, şuraya gideceğiz. Burada çıkış kapısını gösteriyor hala. O buradan geçersek uçacağız. Şöyle. Atla abi. Ne var? Burada var. Kanıt manıt da var la burada. Ver kanadı.
Evet, burada bomba var. Al şu bombayı. Lan yürü. Heh, takıldım zannettim. Ver. Evet, buralarda bir şey var mı? Yok. Geldik. Evet. Travis'i patlatmaya hazır mıyız? Ama ilk önce bir küçük durum değerlendirmesi yapalım. Şöyle, şurada. Şöyle. Şu şekildeyken. Evet, güzel bir oyun oldu. En başından en sonuna kadar. Elimizden geldiğince Silent Assassin olarak bitirmeye çalıştık. Layla'yı öldürdük, Dexter'ı öldürdük, Lenny'i öldürdük. Azizeleri bitirdik. Efendim, başka kimler vardı? Çin mahallesinin kralını zehirledik. Yani onun adamlarını vurduk, vurdurttuk, havaya uçurduk. Güzel bir oyundu. Hoş bir seri oldu bence. Benim de çok hoşuma gitti. Bunların kafaları da patlıyordu değil mi? Yok, bunlar değil. Başka bir şeyler böyle kırılıyordu mırılıyordu ama hatırlayamadım şimdi. Böyle güzel bir seri oldu bence. Yani sonunda Travis'i zaten öldürecektik. Buraya kadar da geldik. Hatta şöyle bir bomba patlatalım şurada. Bombalardan bir tanesi nerede? Nereye yapıştırılmış? Bir tanesi patlasın bakın. Ta. Burada da var mı bir tane? Şurada da varmış. Neresinde tam? Şurada. Tak. Dur. Ha, o bombanın diğer tarafıymış. Şurada olacak. Bir tane de buradan patlatalım. İşte burada. Şöyle. Tak. İki tane birden patladı. <laughs> Evet. Bir iki tane de havaya ateş açalım ya. Evet. Ses çok güzel gidiyor. Bak bak. Bak. Çok güzel ya. Ses böyle bir yankı yapıyor. <laughs> Doya doya ateş edememiştik bu oyunda. Bir ateş edelim şöyle. Ya, gökkuşağı var. Ver şu silahı ver. Biraz da şununla. Oo, çok güzel. Gökkuşağını taradık. Ve artık gidebiliriz. Patlayıcıları koyduktan sonra kaçma vakti. Evet, kaçış.
Evet. Travis'in karşısındayız şimdi. Ya bu oyunun seslerinde bir problem var galiba. Kodeklerinde eski bir oyun için. Şu an belki size bu Travis'in sesi gelmiyor olabilir. Alt yazıyı okuyun o yüzden. Daha iyi olacak.
Get it, did you, you big ball fuck?
Evet. Seni kel puşt falan diyor bana.
Hate to be a killer, just like you.
O da katil ha.
Perfect.
He, Taladro'ya benziyor bu herif. <laughs>
Just tell me.
Onu öldürdün mü diyor.
Did you kill her?
Bunu asla bilemeyeceksin aslanım.
Diana. You will never know.
Yes. Hitman Absolution. Evet, serimiz sona erdi. Güzel bir seriydi. Hoş bir seriydi. Hatta yayın hayatımın da ilk serisi olmuş olacak YouTube hayatımın da. Ben çok eğlendim, sizin de eğleneceğinizi düşünerek. Böyle güzel bir seri çıkarttım ortaya. Evet. Aa, USB'yi atacak. USB o. Oha, vuruyor muyuz? Ne oluyor? Evet. Ha, sadece izlemişiz. Evet, bölümümüz bitti.
Excellent work, 47. The money has been wired to your account.
Hepsini geçtik ve
Welcome back. And thank you.
bitirdik. Diana da thank you diyor bu arada. Bitirdik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok güzel bir seriydi, tekrardan söylüyorum. Yeni serilerde devam etmek üzere biliyorsunuz. Cities Skylines, Mount and Blade, Skyrim gibi serilerimiz mevcut. Yine azıcık ucundan serileriyle ufak oyunlarda devam ediyoruz. Yeni serilerde tekrar karşılaşmak üzere. Görüşürüz.